Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta FARKETMEDİĞİNİZ 10 detaya bakacağız. Ayrıca şu an çok iyi gidiyoruz. Hepinize teşekkür etmek istiyorum. Dün attığım sen de çıkartana kadar kum yedim videosuna bir günde 100.000 like attınız abi. Ve son detay videoma da arkadaşlar 70.000 like geldi. Like sayıları bu kadar uçmuşken bu video arkadaşlar en aşağı 65.000 like bekliyorum. Çünkü detay videoların yapılması çok zor. Ayrıca arkadaşlar 725.000 abone özel Bibi çıkartana kadar sakız çiğnedim videosu ve 750.000 abone özel ise Cini çıkartana kadar eteceğim videosu yedim sizlerle birlikte olacak. Abone olmayan varsa abone olmanız şu an 2 saniyenizi bile almaz. Abone olarak bana destek olabilirsiniz ve 800.000 abone değilse Spike çıkartana kadar kaktüs yedim videosu sizlerle birlikte olacak. Bugün sizlerin gönderdiği 10 tane detayı seçtim arkadaşlar. Eğer sizin de detayınız varsa bana bunu yorum olarak atabilirsiniz. Gelecek videoya çıkma hakkı kazanabilirsiniz bu şekilde. Dilerseniz ilk detaydan başlayalım arkadaşlar. Bu detay bana Instagram üzerinden gönderildi. Bilgeç Şevki demiş ki Bibi Brawl Talk'ta geldiğinde ateş ettiğinde El Primo'nun yumrukları çıkıyordu ve sayı vuruşu barı dolduğunda kırmızı olmuyordu, sarı kalıyordu demiş. Ve sayı vuruşu bu arkadaşlar dolduğunda dönmüyordu demiş. Bibi ile beraber deneme mağarasına girerseniz sarı çubuğun kırmızı çubuğa döndüğünü ve sayı vuruşu dolduğunda çubuğun döndüğünü göreceksiniz. Fakat Bibi ilk geldiğinde bu böyle miymiş, buna bakalım arkadaşlar. Bunun için YouTube'a giriyorum ve YouTube'a Brawl Talk Bibi yazıyorum ve bu şekilde Bibi'nin geldiği Brawl Talk'u bulabileceğiz. Burada bir tane video çekiyor. Bu videoyu basalım ve Bibi'nin geldiği Brawl Talk karşınızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an koşuyor. Sayı vuruşu doldu ve sarı gözüküyor. Burada da sopasının dönmediğini görebilirsiniz ve vuruşları El Primo gibi gözüküyor. Yani bu detay doğruymuş. Ben bunu önceden göstermiştim. Fakat burada iki tane daha detay keşfettik. Sayı vuruşu dolduğunda çubuğunun kırmızı olmadığını keşfettik. Bakın şu an sarı bir çubuğu var. Bu detay için çok teşekkür ederim. İnanılmaz bir detay. Benim bile şu an ufkum açıldı. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu arada bu detayı Oyun Manyağı da göndermiş. Ona da teşekkür ederim. Nilgün Kaplan demiş ki detay abi, oyuna yeni gelen bir kostümünde B'nin arısı B'nin kafasındaki çubukların içinden geçiyor. Ne olur al kanala aboneyim demiş. Hemen buna bakalım. Görüntü bug'ı var galiba. Dükkana girelim ve dükkanda mega böcek Bea var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an mega böcek Bea'yi görüyorsunuz. Ve arısı kulaklarının içinden geçiyor. Görüntü bug'ı var. Fakat böyle sağa çevirirseniz görüntü bug'ın olmadığını göreceksiniz. Fakat böyle bakarsanız değişik bir görüntü bug'ı var arkadaşlar. Kulaklarından geçiyor. Fakat soldan veya sağdan bakarsanız kulaklarından geçmiyor. Yani bir şekilde burada görüntü bug'ı var. Ve ilginç bir detaymış bu da, gördüğünüz gibi kulaklarının içinden geçiyor. Değişik bir görüntü bug'ı. Büyük ihtimalle bunu düzeltirler. Bu detay için çok teşekkür ederim. Şimdi diğer detaya geçiyoruz. Bu yorum OLS Legendary TR'den gelmiş. Detay abi, savaşlara gir. Yükseltmeye hazır karakter bul. Eğer paran yetmiyorsa yükselt yazısı parıldamıyor. Ama paran yetmiyorsa parıldıyor demiş. İlginç bir detay, hemen buna bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ana menüye giriyorum. Buradan savaşları tıklıyorum ve şu an gördüğünüz gibi 1291 altınım var. Ve bu altın benim seviye 8 karakterleri 9'u yükseltmeme yarıyor. Fakat benim merak ettiğim şey şu. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bütün karakterlerin yükselt yazısı bana yeşil yeşil parlıyor ve altınımız bunları yükseltmeye yetiyor.
Ben buradan herhangi bir seviye 8 karakteri, mesela Barley'i, buradan Barley'i seviye 9'da yükseltirsem gördüğünüz gibi şu an 41 altınım kaldı. Yani herhangi bir karakteri yükseltmeye yetecek kadar altınım yok. Ve yükselt yazıları bana artık parıldamıyor. Çünkü altınım bitti. Yani yükselt yazıları eğer altınız varsa parıldıyor. Yükseltebildiğiniz askerleri parıldatabiliyor arkadaşlar. Fakat şu an altınımız olmadığı için yükselt yazısı da parıldamıyor. Bu detay için çok teşekkür ederim. Bunu bilmeyenler varsa deneyebilir. Ve cidden bunu ben de bilmiyordum. Ve bu şekilde artık karakterlere tek tek bakıp altınlarımın yetip yetmediğini görmek zorunda kalmayacağım. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Aida Sadakova'dan gelmiş. Detay Mega Böcek Bea'nin atışında böcek kıskaçlarıyla ısırıyor demiş. Hemen buna bakalım. Şimdi bende Mega Böcek Bea yok. Onun için dükkana gelip elmas almak istiyorum arkadaşlar. Mega Böcek Bea'yi alalım. Çünkü çoğu arkadaşlar detay, sizin gönderdiğiniz detay Mega Böcek Bea'yle alakalı. Ve ne yazık ki benim de elmasım yetmiyordu. Buradan 170 elmas çektim ve Mega Böcek Bea'yi alalım arkadaşlar hemen. Mega Böcek Bea'yi aldıktan sonra bunun hemen detaylarına bakmak istiyorum ve karşınızda Mega Böcek Bea. Kostümlerden Mega Böcek Bea'yi alalım. Güzel bir kostüm bu arada. Hemen oynaya basıyorum. Bea'nin atışında bir tane böcek var dedi. Şu an bu Bea'nin normal atışı. Böcek gidiyor ve ısıra ısıra gidiyor. Isıra ısıra gidiyor. Diğerinde arı dümdüz gidiyordu fakat bunda birazcık görüntü efekti vermişler. Isıra ısıra Bea'nin arısı gidiyor. Yani bu doğru arkadaşlar. Bu detay doğruymuş. Güzel bir kostüm bu arada. Bunu almayanlar varsa almasını tavsiye ediyorum. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Gacha Lore'dan gelmiş. Abi detay Mega Böcek Bea geldi. Ama kazandığında Bea'nin arısı Bea'nin içinden geçiyor demiş. Şimdi arkadaşlar Bea ile beraber bir maç atacağım ve Bea ile beraber maç attıktan sonra kazandığı animasyonu size göstermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağım. Çift hesaplaşmaya giriyorum. Hemen maç kazanıp geliyorum. Evet, şu an Bea'nin kazanma animasyonu. Bakalım Bea'nin arısı Bea'nin içinden geçecek mi kazanınca? Sanırım geçecek. Yo, geçmiyor. Yo, böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bu detay doğru değilmiş. Bu doğru değil arkadaşlar. Şu videodan da göreceğiniz üzere arkadaşlar Bea ile beraber kazanınca Bea'nin arısı içinden geçmiyor. Fakat kanatlarını açıyor. Yani bu detay sayılır mı bilmiyorum. Fakat böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bu yorum Doruk Efe Engür'den gelmiş. Detay abi Mega Böcek Bea'nin attığı arıda gülen yüz var demiş. Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Ve Bea'nin yeni kostümünü bu sefer deneme mağarasında size göstermek istiyorum. Yani boşuna aldım galiba ben bir kostümü. Evet, şimdi Bea'nin arısını göreceğiz arkadaşlar. Bea'nin arısında gülen yüz var mı? Şu an gidiyor ve gülen yüz yok. Büyük arısında var galiba. Büyük arısında da yok. Peki ultisinde mi var bu gülen yüz? Ha, ultisinde var gülen yüz. Ultisinde gülen bir yüz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan da göreceğiniz üzere etrafa yayılan parçacıklardan gülen yüz çıkar. Bu detay doğruymuş. Çok teşekkür ederim bu detay için. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bu yorum Pro Games'ten gelmiş. Detay abi Muhafız Rico'nun kaybetme animasyonu değişmiş. Artı birliğin görsün demiş. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Savaşlardan Muhafız Rico karşılarınızda. Bundan beraber maç atmıştım ben önceden ve Muhafız Rico'nun kaybetme animasyonu izliyorsanız Muhafız Rico yere düşüyor. Elindeki silah havaya çıkıyor ve Muhafız Rico'ya doğru ateş etmeye başlıyor. Ve Muhafız Rico bir yağlı güreş pehlivanı gibi yere yıkılıyor arkadaşlar. Peki bundan önceki animasyonu neymiş? Bunu izleyelim arkadaşlar. Bunun için internette bütün karakterlerin kaybetme animasyonu olduğu bir tane video buldum. Ve Muhafız Rico'nun kafası burada direkt düşüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi yere. Ve biraz önceki animasyondan birazcık arasında farkın olduğunu göreceksiniz. Biraz önce havaya kalkan lamba Rico'ya ateş ederken bu sefer Rico kaybedince direkt kafası yere düşüyor.
Ve normal bir animasyon gibi, hatta önceki animasyonlarına bakarsanız Rico'nun önceki animasyonlarında böyle olduğunu fark edeceksiniz. Bakın mesela bu Rico'nun normal animasyonu, Rico'nun normal animasyonu da böyle kaybediyor. Altın Rico'nu da böyle kaybediyor. Ve son karakter son animasyonunda bu kaybetmeyi değiştirmişler. Normal olmasın, farklı bir kostüm olsun diye. Bu detay için çok teşekkür ederim. Şimdi diğer detaya geçiyoruz. Bu detay bana Instagram üzerinden gönderildi. Bu detayı gönderen Adem Ekici'ye ve Koran Ferit'e çok teşekkür ederim. Biraz sonra karşınıza inanılmaz bir oyun hatasını göreceksiniz. Bu oyun hatası arkadaşlar göreceğiniz üzere 9 tane Shelly geliyor ve ortada bir tane Crow geliyor. Ve 9 tane Shelly ultiye açık bir şekilde beklerken Crow zıplarsa ve Shelly'ler o anda Crow tam zıpladan da ultiye basarsa oyun gördüğünüz gibi server error oyun hatası 53'e veriyor ve bu şekilde oyun çöküyor. Bunu deney videolarında göstermek isterdim size. Fakat arkadaşlar taşınıyorum ve taşınacağım için kolay videolar çekmem gerekiyor. Ve deney videosunun çekimleri 2 saati bile buluyor. Bu detay için çok teşekkür ederim. Bunu da bilmiyorduk arkadaşlar da öğrenmiş oldu. Şimdi diğer yoruma geçiyoruz. Bu detay F11 Caner'den gelmiş. Abi sen de Brawl Talk'unda sen de ulti atarken daha değişik atıyormuş demiş. Şimdi arkadaşlar Sandy bugünlerde nasıl ulti atıyor buna bakalım ilk öncelikle. Ve Sandy çıkartana kadar kum yedim videosunda inanılmaz bilgi vardı bu arada. O yüzden Sandy karakterini çok seviyorum bu aralar. Sandy'yle beraber deneme mağarasına gireceğiz. Ve ilk önce Sandy'nin ultisini dolduracağım arkadaşlar. Bu şekilde Sandy'nin ultisi bugünlerde nasıl buna bakacağız. Ve Sandy'nin ultisini doldurdum. Sandy'nin ultisini böyle atarsam böyle bir şey çıkıyor. Bendeki Sandy'nin ultisi yıldız güçlü ulti. Böyle etrafından yıldızlar parıldıyor. Ve Sandy'nin Brawl Talk ultisine bakalım şimdi arkadaşlar. Bakalım burada nasılmış. YouTube'a geliyorum ve YouTube arkadaşlar Brawl Talk Sandy yazmanız gerekiyor. Brawl Talk Sandy yazarsanız Sandy'nin geldiği Brawl Talk'u kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ve Brawl Talk'ta Sandy'nin olduğu arkadaşlar bu sahneyi açarsanız Sandy'nin yıldızı gözüküyor ultisinde. Gördüğünüz gibi bu ultide arkadaşlar Sandy ultiyi atınca, kum fırtınası atınca ve Sandy'nin ultisi orada belirince arkadaşlar yıldızı ortada gözüküyor ve bugünlerde bu ultide ortadaki o mavi yıldız gözükmüyor. Büyük ihtimalle oyunda kafa karışıklığı yaşatması diye bunu kaldırmışlar. Çünkü yıldız gücüyle bayağı benziyor. Ve bu da güzel bir detaymış. Çok teşekkür ederim. Yani Sandy'nin ultisi değişmiş arkadaşlar. Şu an Sandy'nin ultisi revize edilmiş. Yeniden remodellenmiş, biliyor musunuz? Yani bu detayı ben ilk defa gördüm. Çok teşekkür ederim. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay ise arkadaşlar inanılmaz bir detay. Şu an karşınızda biliyorsunuz dükkana mega böcek Bea geldi. Ve biz bu kostümü arkadaşlar bu videoda satın aldık. Peki bu Mega Böcek Bea'nin nereden geldiğini biliyor musunuz? Supercell'in başka hangi oyunları var bu Mega Böcek Bee oralardan gelmiş olabilir diye düşündünüz mü? Ben sizin için cevaplıyorum. Supercell'in Boom Beach diye bir oyunu var. Supercell'in en az oynanan oyunu. Fakat bana göre Supercell'in en iyi oyunlardan bir tanesi. Ve Boom Beach oyununa bakarsanız arkadaşlar Boom Beach'te Mega Yengeç'i göreceksiniz. Boom Beach'teki Mega Yengeç'le Mega Böcek Bea'nin birbirine çok benzediğini fark edeceksiniz. Boom Beach'teki Mega Yengeç'e bakarsanız mor kıskaçları var ve o da robota benziyor. Peki Bea'ye bakarsanız Bea'nin de mor kıskaçları var ve bu da robota benziyor. Yani Bir arkadaşlar Boom Beach oyunundan bir alıntıdır. El Primo da biliyorsunuz Clash of Clans'tan geldi. Ve Büyücü Barley de Clash of Clans'tan geldi. Ve Supercell bütün oyunlar arasında bir bağlantı kuruyor. Belki yakın zamanda Hay Day'den bile, yani çiftlik oyunundan bile, Supercell'in çiftlik oyunundan bile Brawl Stars'a yeni karakterler gelebilir arkadaşlar. Ve şimdi yeni karakterimiz Mega Böcek Bea ile beraber bir maça giriyoruz arkadaşlar. İnşallah turnuvada birinci olacağım. Bugün oyun gemisinden beraber takımız akşam saat 8'de Last sunacak. Ve ben bu videoyu büyük ihtimalle 19'larda atabilirim. Emin değilim. Bu videoyu ne zaman açacağım hakkında hiç fikrim yok. Ve bu şekilde Mega Böcek Bea ile beraber birinci aldık ve kazanma animasyonunu bir kez daha görüyorsunuz. Detay videosunda gösterdiğim kazanma animasyonunu. Bir detay videosunun daha sonuna geldik. Bu videoyu arkadaşlar like atmayı atabilirsiniz. Abone olmayı abone olabilirsiniz. Mükemmel bir şekilde gidiyor kanal. Herkese çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.